Evet, insan doğuyor, yaşıyor ve ölüyor. İnsanın hayat serüvenini üç kelime açıklıyor aslında. Ama bu üç kelimenin içinde barındırdığı hayat birçok sıkıntıyı da içinde barındırıyor. Bu sıkıntılar maddi, manevi birçok şey olabilir. Bunları teker teker saymaya başlarsak sabah ederiz. Ama şöyle bir hakikat var. İnsanın maruz kaldığı sıkıntılar, dertleri ve kederleri hangi hikmetten, hangi nedenden geliyorsa yaratılmak gayesi ve yaratılmak manası da aynı neden ve aynı hikmetle örtüşüyor. Çünkü insanın yaratılmasında, varlık alemine gelmesinde, ona irade yüklenmesindeki tek bir neden var. Allah'ı anmak, Allah'a iman etmek, Allah'a itaat etmek. Peki bunu neden yapamıyoruz? Yani Allah'ı hakkıyla neden anamıyoruz? Allah'a hakkıyla neden ibadet edemiyoruz? Neden hakkıyla Allah'a yaklaşamıyoruz? Problemimiz tam olarak burada. Allah'a yakınlaşmak için yaratıldığımız dünyada Allah'tan uzaklaşacak bir sürü eylem gerçekleştiriyoruz. Bu burada bir kalsın. Sıkıntıya, derde geri dönelim. Evet, sıkıntı, dert, keder, problem kişiye acizliğini, fakirliğini ve kimsesizliğini hatırlatıyor. Kişi maruz kaldığı problemler karşısında acizliğini hatırlıyor. Arkasında hissedeceği bir dayanak noktası arıyor. Onun için eğer bir insan Allah'a zerre kadar bir imanı dahi varsa kalbinde maruz kaldığı sıkıntının içinde acizliğini, fakirliğini, kimsesizliğini, kendi güç ve kuvvetinin maruz kaldığı sıkıntının, problemin içinden onu çıkarabileceğine yetmediğini gördüğünde o zerre kadar iman dahi Allah'a yönlendiriyor o kişiyi. O yüzden Yunus Aleyhisselam gecenin karanlığında, denizin dibinde, balığın karnında acizliğini hissetti, kimsesizliğini hissetti. Ya Rabbi manen şunu dedi: beni buradan kurtarabilecek yalnız sensin. Beni çare-i necatım yalnız sensin. Manalarını ihtiva eden La ilahe ille ente subhaneke inni kuntum minez zalimin ayet-i kerimesiyle Rabbimize münacatta, yalvarışta bulundu. Onun o kimsesizliğini, onun o çaresizliğini, onun o en büyük sıkıntılı anından onu söküp çıkardı ve sahili selamete kavuşturdu. Çünkü sır sıkıntı anında Allah'ı hatırlayıp, Allah'ı akla getirip yaratılış gayesi olan o Allah'a yakınlaşmayı sağlıyor. Aynen öyle de kardeşim. Yine Zekeriya Aleyhisselam Enbiya suresinde diyor ya, Rabbim beni yalnız bırakma diye.
Ne güzel bir dua, ne güzel bir münacat değil mi? Rabbim beni yalnız bırakma. Rabbimiz ne yapıyor bu duaya, bu münacata karşılık? O sıkıntılı halden Allah'a yönelişe karşılık o yaşlı halinde sebepler dairesinde çocuğunun olması imkansız gibi gözüken bir halde Rabbim Zekeriya Aleyhisselam'a Yahya Aleyhisselam'ı ihsan ediyor, nasip ediyor. Bunun gibi bizim unuttuğumuz, bizim eksikliğimiz diyelim, bizim hatamız, sıkıntılı anımızda, dertli anımızda, problemlerin içinde debelendiğimiz durumda çıkış yolu olarak sebepleri görmemiz, şu borcu verseydi kurtulacaktım, şu kanı verseydi iyileşecektim, şu bana sırtını döndü, o beni anlamadı, onunla anlaşamadık gibi sebeplere başvurup Allah'ın güç ve kuvvetini haşa görmezden gelip çıkış ve kurtuluşunu sadece sebeplerin içinde görmekten dolayı biz hata ediyoruz ve bırakın o problemin içinden çıkmayı, daha da dibe batıyoruz. Son olarak kardeşim, Allah seni ne için yarattı? Onu tanıyıp, onu iman edip hayatının her alanında, her şartta ve konumda ve her halde Allah'a yakınlaşmak için yarattı. Peki ben bunu güllük gülistanlıkken yapamıyorum. Eksik yapıyorum daha doğrusu diyelim. E, sıkıntılı anımda, problemli anımda zaten yapacak bir şey olmadığından dolayı Allah diyorum ya hani. Kendi adıma söylüyorum, iki yüzlülük yapıyorum ya hani. Bari bunun manasını bu şekilde anlayalım da hakiki manada Allah'a yakınlık duyalım. İki yüzlülük yapmadan bizi yaratan Allah'a, kainatın sahibi olan Allah'a, her şeyin tahtı tasarrufu elinde bulunan Allah'a, Rabbimize yakınlık duymak, kendi acizliğimizi, kendi fakirliğimizi, kendi kimsesizliğimizi anlamaktan geçiyor. Ne kadar iyi noktalarda olursak olalım, makam, mevki, para, şan, şöhret nasıl olursak olalım, Allah ihsan etmese, Rabbim ikram etmese aciziz. O yüzden her şartta ve konumda Allah'ı akla getirip Allah'a yakınlaşmak yine her şartta ve konumda acizliğimizi ve Rabbimize karşı fakirliğimizi bilmekten geçiyor. Rabbim bizi ona en iyi şekilde yakınlaşıp onu en iyi şekilde anıp ona en iyi şekilde ibadet edenlerden eylesin.